Adam göçtü gitti bu dünyadan. Kamyoncu Sait'in oğluna emanetiydi. Oğlunun da bana. Ne naif adamdı, ne küçük, ne kibar adamdı, ne güzel. Belli ki buradaki görevi bitti. Belli ki daha fazla yaşamak istemedi bu acı günleri. Zeki rızasına gitmek istedi herhal. Sevdasını en iyi anlatan adama. İslam Çupi kardeşine, Basri'sine, Ayetullah başkanına, son başkanıyla helalleşti gitmeden. İki satır yazdı, eyvallah dedi. Ulak oldu şimdi. Çubukluyu sevenlerden, çubukluyu taşıyanlara, Cihat Arman'a selam götürdü bizden. Ben kamyoncu Sait'e söyledim mesela. Küçük Hüseyin'e, tribün çocukları Necati'ye haber etmiş, öğrendim. Çınar'ı uğurladık, karşıla demişler. Bir güzel kucakla onu be Necati abi. Ama incitme sakın. Renk ayrımı yapmazdı ya hiç. Metin Oktay'a da çok selam götürdü elbet. Hakkı Baba'ya da. Öyle gitti işte. Keşke biraz daha dursaydı dedirterek. Hep erken gelirmiş ya insana ölüm. Öyle işte. Aklandığımızı görseydi dedi babam. Gördü zaten dedim. Bildi zaten. Sonra telefonlar çaldı arda arda. Herkes aynı soruyu sordu. Gerçekten öldü mü Lefter? Ölmedi elbet be Ercan. Ölür mü be Can abi? Bak burundaki fener hala ışıldamıyor mu? O ışık Lefter işte. Üstündeki formaya iyice bir bak. Armadaki palamut var ya, o Lefter işte. Her sabah Büyükada'ya giden ilk vapur sarı. Dönüşü lacivert. Gebze'den çubukluları kızıl toprağa taşıyan tren. Rayların her biri çubuklu ya. Onlar Lefter işte. Helalleştiği adamı saran demir parmaklıklar çubuklu ya işte. Lefter ya hepsi. Sevdiğine yazdığın mektup, saatlerdir döktüğün gözyaşı, isyana dönüşen haykırışın her kelimesinde Lefter, her satırında Lefter. Hani diyor ya şair, ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yollar dağlar dolanır. Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarın hasretinin yankısı kalır. O yankıdır işte Lefter. 1907'den sonsuza, her tezahüratta, her şarkıda. Ne yazıyordu lise açıktaki pankartta? Yüreğini yaksa da hüzün, ele karşı solmasın yüzün. İşte bu hüzündür Lefter. Ve o hüzne dayanma gücü veren sevdadır. Bak şimdi televizyona bakıyorum gözyaşlarıyla. Hala oradasın be usta.
Adada yanına gelmiş çok uzaklardan bir evladın, canımız, ciğerimiz, kaptanımız. Emaneti ona vermişsin. 10 numara ebediyete kadar sizindir diyor sana. Ben de ödünç duruyor. Ne yazdı biliyor musun bugün? Huzur içinde yat Lefter. Çubuklu bize emanet. Emin ellerde yani, güzel yüreklerde. Gözün hiç arkada kalmasın Ordinarius. Hepimiz sırayla yanına geleceğiz. Ama Triko Çubuklu ebediyen payidar kalacaktır.